Dur anlatacağım. Çok kısa anlatacağım.
Sadece. Sen mahallede Özlem ne yapıyorsun?
Normalde ne var abi?
Ne yapıyorsun? Arkadaşlarına oturuyorsun.
Arkadaşlar mı?
Ya aynen.
Kafelerde mafelerde falan.
Yok. Sultanbeyli'de yani mahalledeyiz. Kafe.
Kafeye gidene gay diyorlar lan Sultanbeyli'de dedi. Sultanbeyli'de kafe mi olur değil mi? Bilardo salonu olur abi.
İlk defa böyle bir şey gördüm.
Bira içerisi kapıda.
<laughs> Kafeye mi gittiniz? Sultanbeyli'de.
<laughs> Kola, çekirdek.
Kafeye.
Köşede oturuyorsunuz kola çekirdek.
Aynen.
Güzel. Onlar...
Kız da buna rağmen ne yaptığını inanılmaz merak ediyor kız arkadaşın.
O işte böyle söylemedin falan. Ya ben diyorum ne olmuş yani hani gittik, oturduk falan. Tabii ben o ara onu görüyorum.
Ama o da inanmıyordur kanka yani ya koca adam çekirdek kolayla bütün gün mahallede durmuyordur herhalde diyordu. Başka bir şey yapıyordu.
Ya bütün gün değil zaten yani 2 günde 3 günde bir yani öyle bütün gün değil.
Yalan söylüyordu.
Muhabbet arkadaşlarla kola çekirdek.
Ha aynen.
Biz bu konuya nereden geldik amına koyayım ya?
O şekilde.
Aklım gitti yemin ediyorum ya.
Mahalleden mahalleden.
Hatta bir gün ne oldu biliyor musun?
<laughs> Mahalleye gidelim.
Amcamın oğlunun askerlik eğlencesi var. Kapıya indim diye beni konumdan görüyor.
Kapıya değil mahalleye.
Hayır kapıya kapıya.
<laughs> Hayır, hayır. Hayır senin yanlışın var.
Kapıyı açtın, orası mahalledir.
Söylemedim diye birisi story atıyor.
Seni görüyor.
Ben de onu iPhone buldan görüyorum ama onun haberi yok.
iPhone bul. Bakalım iPhone mu iPhone mu?
<laughs> iPhone.
Oğlum bu iPhone buluyor bu ya. Çakma 300 lira bunlara. <laughs> Hani iPhone bu ne? Çakma iPhone nerede var? Anlamadım. O iPhone bul o. Öyle bu uygulama. Yüklüyorsun. Çok tatlı adamsın. Ne yaptı?
Çekirdeğimi almış.
Tartışıyoruz falan.
<laughs>
He?
Tartışıyoruz o arada.
Adam ben içinde biriktirdim biriktirdim içini yemiş falan.
Aa, bu da ne kadar?
Aynen.
Sen yapabiliyor musun mesela?
<laughs> Böyle direkt boşanma sebebi. Biriktirmiş biriktirmiş yapıyor.
Ben ağzımda biriktiriyorum. O kadar tatlı oluyor.
Ay ona dayanamıyorum ben.
Ay ben o irade.
Kolayla beraber.
Ay dur dur Nurettin abi gel falan. <laughs> Havaya girdi bu. <laughs> Ağzı.
Nurettin abi ağzında biriktiriyorum. Özüm tükürdü bana. Senle bitirelim. Sonra ne oluyor? Yani aşağı indin.
Ondan sonra arkadaşına gidiyor. Ama bana söylemiyor.
Nasıl ya?
Arkadaş da iki ev yanında.
Hadi canım.
İşte ben oradan arabayla
Mahallenin dışı. İlk defa dışına çıktı lan mahallenin.
Sultanbeyli'den, o sıra ben görüyorum onu. Sultanbeyli'den kalkıyorum, Aydos'a gidiyorum. Ben
Seni orada göreyim ki bak sen de bana söyle.
He.
Demek ki bazı şeyler söylenmeyebiliyormuş.
Heh. Aynen, aynen, aynen.
Demek istemek için gittin. Tamam söyledin mi? Söyle.
Gittim, gittim.
Çekirdeği bırakamadım ki <laughs> mahalleden çıkamadım.
<laughs> O da hakikaten bana.